Herkese merhaba. Uzun zamandır YouTube videosu çekemiyorduk. Artık tekrar YouTube videolarını biraz hızlandıralım dedik. Çünkü böyle küçük hap bilgilerin size çok fayda ettiğini fark ettik. O yüzden tekrar yeni bir konuyla, yine iddialı bir konuyla <laughs> karşınızdayız. Bu seferki konumuz Amerika vizesi için ne kadar uygunsunuz? Bu arada ben kendimi tekrar tanıtayım. Gökçe adım. Amerikauzmani şirketinin sahibiyim. Çok tatlı bir ekibimiz var. Size yardımcı olmak için her an yanınızdayız. Ulaşamıyoruz. Bahanelerini artık çok fazla <laughs> kabul etmiyorum. İki sene önce söyleseniz haklıydınız. Ama artık dört kişilik kocaman bir ekibiz. Bize ulaşabileceğiniz dört tane numaranız var. Bilmeyenler için tekrar hatırlatalım. Amerika vizesi için özellikle. Sadece vizesi değil, Amerika'nın her türlü vizesi, göçmenliği, Kanada vizesi. Bunların hepsi konusunda danışmanlık veriyoruz. Aynı zamanda Schengen Uzmanı diye bir kardeş firmamız var. Sizi bir şekilde yurt dışına götürmek için <laughs> elimizden geleni yapıyoruz diyebilirim. Zaten eski takipçiler de bunların hepsini bilirler. Peki bugünkü konu gerçekten bizim aslında bize ulaşan kişilere normalde ön değerlendirme için kullandığımız bir konu. Yaptığımız, yani bizim standart olarak yaptığımız bir konu. Bize ulaştığınızda biz size öncelikle Amerika vizesi için ne kadar uygunsunuz bunu anlamaya çalışan bazı sorular soruyoruz. Peki bu söylediklerimiz kural kaide mi? Elbette değil. Yani bizim ağzımızdan <laughs> çıkan Allah'ın emridir. Biz böyle diyorsak doğrudur, değilse yanlıştır gibi bir şey asla söyleyemeyiz. Ama kendi tecrübelerimizden yola çıkarak, gözlemlerimizden, analizlerimizden yola çıkarak bir takım paylaşımlar yapıyoruz. Ve bunlar çoğunlukla da işe yarıyor. Peki bunların ilki ne? Aslında Amerika vizesi için ne kadar uygun olduğunuzu, ne kadar uygun olmadığınızı size anlatan iki yüz on dört B maddesiyle anlatabiliriz. iki yüz on dört B maddesiyle reddedilenler ki genelde göçmen olmayan vizelerin çoğunluğu bundan reddediliyor. iki yüz yirmi bir G maddesi de var, altı C bir maddesi de var ama bunlar genelde daha farklı red sebepleri. Fakat sizin camda gidip reddedildiğiniz sebep çok yüksek ihtimalle iki yüz on dört B maddesi oluyor. Peki bu maddenin içeriğinde ne diyor? Aslında biraz muğlak bir madde, çok böyle net bilgiler yok bu maddenin içinde. Fakat şunu söyler, kendi ülkenizle, yani bizim açımızdan Türkiye ile ailevi, sosyal, ekonomik bağlarınızın kuvvetliğine inanmadı görüşme yapan memur. O yüzden size şu anda bu vizeyi vermeye uygun görmüyor diyor. Peki nedir bu bağlar? Nasıl kanıtlanabilir bu bağlar? Ekonomik bağdan kasıt nedir? Elbette her zaman aklımıza gelen ilk şey para. Parasal anlamda ge-, yeterli bir gelirinizin olması, yeterli bir birikiminiz olması, parasal anlamda karşı tarafı ikna eden bir pozisyonda olmanız lazım. İkincisi tabii ki işiniz, mesleğinizden kazandığınız geliriniz ee, ve bu ikisinin bir toplamı, belki elinizdeki burada bulunan mal varlığınız, bunların hepsi bir anlamda ekonomik, ekonomik bağ kastediyor karşı taraf için. Sosyal bağlardan kasıt ne? Tabii yine iş, aslında sizi buraya bağlayan şeylerden biri sosyal bağ olarak işiniz. Aile bağlarınız sizi buraya bağlayanlardan birisi.
Üçüncüsü ne kadar gezdiğiniz ve gezmenin, turist vizeleri için konuşuyorum. E, gezdiğiniz ve gezmenin sizin için ne kadar bir alışkanlık olduğu, turistik olarak gezen, bu anlamda sosyal bir insan mısınız? E, bunların hepsi tabii ekonomik bağlar, sosyal bağlar vize türüne göre değişkenlik gösteriyor. Yani ekonomik bağ derken bir önceye tekrar döneyim. Bir yatırımcı vizesi için, bir F bir vizesi için, bir J bir vizesi için ekonomik bağların daha farklı yorumlamaları olabilir. Yani bir F bir vizesinin tabii ki kendisinin geliri olmayabilir ama o zaman da sponsor olacak kişinin gelirinin uygunluğu mesela söz konusu olur. Yatırımcı vizesi için uygun yatırım yapacak kadar var mı parası, bu söz konusu olur. Bir yatırımcı, pardon, bir sağlık vizesi için seyahat, tedavi için yeterli para var mı, bu söz konusu olur. Bunların hepsi aslında farklı farklı alanlarda ama aynı noktaya geliyor. Yani ekonomik bağ o vize için ne kadar önemli, sosyal bağ o vizenin neresinde ne kadar önemli. Sosyal bağ da dediğim gibi yani yaşadığınız yer, ailevi bağınız, evli olmanız, bekarsanız da bekar olmanız bile geliyor bir farklı bir anlamda. Yani nasıl diyeyim, bekar olmak her zaman için kötü bir anlam taşımıyor aslında. Burada da bekar olmanın hani mutlaka kötüdür anlamını gelmesini istemediğim için özellikle söylüyorum. Bekar olabilirsiniz ama öyle sosyal bağlarınız vardır ki karşı tarafı yine ikna edebilirsiniz. Sosyal bağlar birazcık daha aslında anlatması zor ama kişiye özel bakıldığında hepsi kanıtlanabilecek bağlar yine. Son olarak da ailevi bağlar zaten adı üstünde. Sizin burada bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler çocuğunuz, eşiniz, büyükleriniz, e, Türkiye'li olan bütün bu ailevi bağlarınızda bunların hepsi iki yüz on dört B maddesini kanıtlayamadığınız için aslında alamadığınız vizeler. O zaman bir vizeye uygunluk açısından bu üç tane maddeyi kesin cebe koymak lazım. Bunlar önemli. Bunu anladık. Peki bunları nasıl kanıtlayacağız? Yani doğal olarak şunu söylüyorsunuz. Evraklarıma bakmadı ki. Ben elimde on tane tapu göstermiştim. Banka hesabımı, maaş bordromu, her şeyimi göstermiştim. Hiçbirine bakmadı. Bunları nasıl kanıtlayacağız? Bunları kanıtlamak için tabii ki evrak göstermenin hiçbir faydası yok. iki üç dakikalık bir görüşmede evraklarınızla hiç ilgilenmiyor zaten. Yani evrağın bakılmıyor olması sizi şaşırtmasın. Biz hatta çoğu zaman evrak bile göndermiyoruz giden danışanlarımızın yanına. Evraksız gidin diyoruz. Evrak yoksa bir sistemde mi kontrol ediyorlar? E-Devletimize mi giriyorlar hemen orada? F B I, C I A, bir sürü bilmediğimiz bir yerlere mi bakıyorlar? Hayır. Bunları kanıtlayan tek şey beyanınız. Beyan derken D S yüz altmış sizin yazılı beyanınızdır. Yazılı beyanda ne yazdığınız önemlidir. Görüşmenizde sözlü beyanınız. Bu ikisinin toplamı tabii ki sizin karşı tarafı ikna etmeniz için yeterli veya yetersiz olma gereğini sağlayan şeyler. D S yüz altmışın önemi konusunda zaten tartışmıyorum bile. D S yüz altmış doldurmanın ne kadar önemli, ne kadar e, değerli bir şey olduğunu ve aslında görüşmeye gittiğinizde sizi gören kişinin ilk gördüğü, sizin ilk parmak iziniz olan şeyin D S yüz altmış olduğunun önemini anlatmakla sözlerle tarif edemem. Tabii D S yüz altmış doldururken basit harf hataları, işte şurada ben tam mezun olduğum tarihi hatırlamıyorum da onu böyle yazdım. Yanlışlıkla annemin doğum tarihini yanlış yazdım. Yanlışlıkla üniversitemin adının T harfini yanlış yazdım. Bunlar değil. D S yüz altmıştaki bu tip hatalar size redde, sizi redde götürmez. Kendi adıma söylüyorum. Türkiye'de yaşayan birine yanlışlıkla T harfinde drop down liste Tayvan gelmiş. Ben Tayvan yazarak yolladığımı bilirim. Yani kendi adıma da çok fazla böyle küçük typo mistake'leri yaptığımız oluyor. Çok özür dilerim. Çok e, saçma konuştum. E, kendi böyle ufak tefek hatalar yaptığım oluyor. Bunlar, bunlar gerçekten önemli değil. Yani bunlar değil aslında siz D S yüz altmışın yanlış doldurulmasından kastımız. Yanlış doldurulması sizin doğru şekilde oraya o profilinizin doğru şekilde yansıtılmaması anlamına geliyor. Yani bunun da detaylarını tabii herkesin kişisel durumuna göre e, anlatıyoruz, değiştiriyoruz. Ama e, esas olarak sizin bütün profilinizin doğru yansıtılması oraya. İkincisi de tabii ki görüşme. Esas dananın kuyruğunun koptuğu yer zaten burası. Görüşme, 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 görüşme. Çünkü o sözlü beyanınız. Yazılı beyanınızı destekleyecek olan tek şey sözlü beyanınız. Bu görüşmeyi ne kadar stratejik yapabildiniz? O soruları ne kadar doğru göğüsleyip topu pasa çevir, pası gole çevirdiniz? O sorulara nasıl cevap verebildiniz? Verebildiniz mi? Veremediniz mi? Tutuk mu cevap verdiniz? Yanlış mı cevap verdiniz? Aslında anlatmak istediğinizi anlatamadınız mı? Bunların hepsi bir strateji. Yani strateji derken gidip orada ufak çakallıklar yapalım demek istemiyorum ama görüşme bir strateji işidir. Bunu çok net söyleyebilirim ve bu strateji herkesin durumuna göre değişir. Bu da çok net. Peki çok uygunuz mesela ama çok kötü bir görüşme verdik. Reddolabilir miyiz? Evet, reddolabilirsiniz. Gerçekten durumunuz, profiliniz çok uygundur ama çok kötü bir görüşme vermişsinizdir. Çok elektriğinizi tutmadan bir görüşme vermişsinizdir. Gerçekten bu da olabiliyor. Yani bu şey demek değil, karşıdakinin canı istemiyordu, karşıdakinin günü kötüydü demek değil. Karşıdaki size ikna olmamış demektir o. Karşıdaki sizin durumunuzdan içi rahat olmamış, sizin yanınızdan, sizin açınızdan, için, kendi açısından durumunuz içine sinmemiş demektir. Burada içine sindirmeye çalışıyoruz biz o durumu aslında. Onu ikna etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi kural kaide değil dediklerim, sadece tecrübe. Bir de tabii hani hep şu bir artık çok şey bir konu haline geldi. Çok konuşulan bir konu haline geldi. Schengen diyorsunuz, Schengen diyorsunuz.
Schengen'i herkese demiyoruz. Yani illa Schengen almalısınız gibi bir dayatmamız mümkün değil zaten. Biz tavsiyemizi veririz. Siz alırsınız, almazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Ama turistik vizelerde Schengen evet önemlidir. Salt turistik amaçla gidiyorsanız evet bu önemlidir. Ama iş için gidiyorsunuzdur. Spesifik elinizde davetiye vardır. Atıyorum elinizde bilmem ne ateşeliğinden alınmış bir davetiye vardır. Yoksa işte bir iş görüşmesine karşı tarafta bir ortağınızla görüşmeye gidiyorsunuzdur. Fuara gidiyorsunuzdur. Ee, ne bileyim sağlık tedavi için gidiyorsunuzdur. F bir için, öğrenim için gidiyorsunuzdur. J bir gibi özel bir programa gidiyorsunuzdur. Bunların hepsine Schengen, her vizeye Schengen gerekir. Her Amerika vizesi için mutlaka Schengen almanız gerekir. Bir dayatmamız söz konusu değil. Yani buradan tabii çok fazla <sighs> ne yazık ki niyetimizin de yanlış anlaşıldığını düşündüğüm için bunu özellikle söylüyorum. Her vize türü için Schengen tabii ki böyle bir dayatma söz konusu olamaz. Bizi dinleyenler bu konuda haklı çıktığımızı görüyorlar genellikle. Çünkü kendileri görüşmeye gittiklerinde camda konuşulanları kendileri duyup söyleyenler de oluyor. Yani konsolosun sorduğu soru orada birçok insana son beş sene içerisinde ya da hadi son beş seneye de geçtim. Son bir sene içerisinde nereye gittiniz? Yani nereye gittiniz ki şu anda dünyanın en uzak ülkesine ilk seferde turistik olarak gitmek için deniyorsunuz gibi bir soru bu aslında. Herkes için de geçerli değil diyorum. Yani istisnasız her, turistik vize almak isteyen kişi Schengen'siz alamaz da demiyorum. altmış altı altmış yedi yaşında bir teyzeyle yirmi yaşında bir bekar erkek adayın arasında Schengen yaptırtmak zorunda kalmak gibi bir e, tutarsızlık olamaz tabii ki. Yani o teyzeye ben Schengen yaptırtmak zorunda değilim belki. Ama o arkadaşım belki gerçekten Schengen yapması gerekir gibi böyle ufak nüans farklılıkları var. Yani şimdi burada her şeyi tabii dosya dosya inceleyip ameliyat masasına yatıramıyoruz ama neticede bizim aslında sizi ilk başta bize ulaştığınızda bu soruları sormamızın nedeni sizin durumunuz hakkında bir fikir vermek size. Yani her vize farklı, her vizede farklı önemli noktalar var. Turist farklı, F bir farklı, J bir farklı. Her kişi de farklı. Her kişinin hikayesi farklı, durumu farklı. Kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Yani ben görüşmedeydim. Orada bir tane adam vardı. Hiç Türkçe bile konuşamıyordu ama o nasıl aldı Amerika vizesini? Alabilir, bilemiyorsunuz arka planda yatanı. Ya da orada bir kız vardı, çok güzel İngilizce konuştu, o bile alamadı. Ama bilmem kim aldı. Alabilir, bilmiyor, bilmiyoruz yani içeriğini bilmediğiniz, D S formunu bile görmediğiniz bir dosya hakkında nasıl yorum yapabilirsiniz ya da kendinizi nasıl kıyaslayabilirsiniz? Bunlar biraz anlamsız kıyaslamalar oluyor.
Biz danışmanlık verirken, yani burada da e, biz siz yapamazsınız, biz burada çok önemliyiz gibi bir algı da yaratmak istemiyorum. Zaten beni yine bilenler bilir. Bu videoları birazcık aklıyla dinleyen insanlar aslında burada çok fazla tüyo verdiğimi görürler. Gereğinden fazla bile tüyo veriyorum aslında. Bu sırf bu tüyolarla vizeyi gidip almış bir sürü insan biliyorum bana yazdıkları için. Danışmanlık sizin oluşturacağınız strateji konusunda yol çizmeye yardımcı olur. Bu stratejiyi kendiniz de çizebilirsiniz tabii ki. Biz e, ekibim adına da konuşuyorum ve biz bir mutlaka şunu da bilmenizi istiyorum ki biz bir ekip işi yapıyoruz e, ve bir konsey toplayıp her seferinde her dosya için karar veriyoruz. Yani bir arkadaşımı aramış olmanız, hep şunu da istiyorsunuz. Gökçe Hanım bir baksın, Gökçe Hanım bir değerlendirsin. Zaten biz beraber oturup konuşup karar veriyoruz her şeye. O yüzden hepinizin dosyası biricik, tekrar söylüyorum. Hepimiz için ayrı ayrı kafa yoruluyor. Herkesin kendi bedenine uygun kıyafet dikiliyor aslında, işin metaforunu yapacak olursam. Herkese özgün kıyafet dikiliyor. O yüzden bir kişinin kıyafeti başkasına uymaz zaten. Yani bizim burada yaptığımız işin bence kıymet, kıymetli tarafı size özgü olması, size özgü yapılması. Bu dediğim gibi turist vize olsun, başka türlü vizeler olsun, bunlar ayrı. Ama tabii ki danışmanlık almak zorunda değilsiniz. Bizimle çalışmış olan, dediklerimizi dinlemiş olan kişilerin ben şahsen memnun kaldıklarını görüyorum. Geri dönüşlerden alıyorum. Tabii ki bizle çalışmaktan memnun olmayan insanlar da olabilir. Bizim dediklerimizi dikkate alan, bizi tercih eden, bizi taklit de eden, seven, sevmeyen herkese de teşekkür ediyorum. Bu sayede biz buralara geldik aslında. Taklit kısmına da çok girmek istemiyorum çünkü taklitlerde aslını yaşatır. Yani hani bu da apayrı bir konu başlığı olur. <laughs> Zaten her işte taklit edilen olur. Çok önemli değil. Ama neticede işin özüne gelince siz Amerika vizesine ne kadar uygunsunuz? Bu söylediklerim çerçevesinde bu süzgeçten geç, geçirerek kendinizi değerlendirmeye çalışın. Biz de zaten bize ulaşan kişilere evet bunu yapsanız daha iyi olur ya da şunu yapalım diyoruz. Eğer uygunlaştırılabilecek bir durumunuz varsa size bir harita çiziyoruz. Ardından bizle çalışmak isterseniz tabii ki o haritaya uygun ilerliyoruz. Ama tekrar diyorum, bu iş sadece o haritayı yaratmakla yetmiyor. İşin strateji kısmında da yardımcı oluyoruz. O yüzden bizimle çalışmak istiyorsanız, bize ulaşmak istiyorsanız aşağıda Instagram sayfamız bayağı aktif ama dört tane numaramız var. Buraya paylaşıyorum yine. Handan, Ali, Erkut, ben hepimiz size yardımcı olmak için buradayız. Umarım faydası olan bir video olmuştur. Bundan sonra YouTube videolarında özellikle konuşmamı istediğiniz bir konu da varsa size yani memnuniyetle tekrar çekerim video. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.